Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyada ilk onda olan bir borsadan bahsedeceğim. Dünyada ilk onuncu sırada, yani on sıradan birinde, o da Gate borsasından bahsedeceğim. Bu popüler olan bütün borsaları dünyada sıralamışlar. Burayı da inceleyebilirsiniz. Komple, yani kaç tane borsa varsa artık hepsi aşağı doğru iniyor ve işlem hacimlerine de bakabilirsiniz. O yüzden Gate borsasını inceleyeceğiz bugün. Hep beraber kayıt aşamasından tutun tokenlere kadar hepsini göreceğiz. Şimdi Gate borsasına geldim. Gate borsasında İngilizce açıldığı takdirde şurada bir dünya resmi var. Dünyayı tıklayıp burada Türkçeleştirebiliyoruz. Ondan sonra eğer ki kaydınız yoksa kayıt oluyoruz. Tıkladım kayıt ola. Şimdi burada e-postamızı, şifremizi belirliyoruz. Bu yönlendirme I D'si de zaten e, sizin eğer ki mesela eşinizin, dostunuzun Gate borsasında bir şey yoksa, kaydı yoksa bu yönlendirme I D'sini de verip, yani referans olmuş oluyorsunuz ona aslında. Bu da işlemlerde daha az ücret kesmeye veya e, bonuslarda daha fazla vermeye işe yarıyor. Hem size hem de karşı tarafa üye olana. Şimdi ben bir kayıt olayım, ondan sonra devam edeceğim. Şimdi kayıt oldum. Kayıt olduktan sonra benden yapmasını istediği şey bir e, e-mail ve şifremi yazdıktan sonra beni e-mail'e atıp oradaki şifremi de yazmamı istedi. Sana yolladığım şifreyi yaz dedi bana. Onu da yazdım. Onayladım. Sonra direkt bu şekilde bir insan sureti geliyor. Tabi bu da e, bizim kayıt olduğumuza dair bir işaret. K Y C doğrulaması yapmamız gerekiyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi K Y C doğrulamamı yaptım. Benden ne istedi? İşte neyle? Kimliğimle. Ee, ikincisi T C numaram, işte adım soyadım. Bu da benim dediğim gibi gerçek kişi olduğumun kanıtı olması için bu. Şimdi e, ben bir ehliyetimle de kayıt olabilirim. İkincisi nüfus kağıdımla da kayıt olabilirim. Düşünsenize. Bu zaten bot algoritması çalışıyor bunun arkasında. İnsan yok sonuçta bunları kontrol etmeye. Bot algoritması bunu ya kabul edecek ya da kabul etmeyecek. Ama siz evde e, farz-ı misal eşinizin, dostunuzun aynı I P adresle birden fazla eğer ki K Y C doğrulaması yaparsanız bot sizi şüpheli işlemler olarak görüp banlayabilir. O yüzden ona çok dikkat etmeniz lazım. Aslında bir I P'de bir tane Hesap olabilir. Ama ikinci hesapta işte ona keza olabilir. üç ve daha fazlasını ban yeme riskiniz çok çok fazla olabilir. O yüzden aynı I P üzerinden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrardan söylüyorum. Yani ban yediniz. Sağda aşağıda görmüş olduğunuz destek durumları da var. Bu destek durumlarına da yazabilirsiniz. İkincisi Telegram gruplarına da yazabilirsiniz. Derdinizi anlatmak açısından. O yüzden bunları yapmakta fayda var. K Y C doğrulamasını neden yapıyoruz? Bir para yatırdığımızda sadece K Y C doğrulaması olmadığı takdirde o parayı içeride kriptolarla veya vesairelerle döndürebiliyoruz, çekemiyoruz. İkincisi K Y C doğrulaması yaptıktan sonra zaten rahatız. Alım, satım, çekim hepsini yapabiliyoruz artık. O yüzden şu anda tabii bekliyorum hala. Bir yenileyim ben sayfayı. Heh, gördüğünüz üzere K Y C başarılı. Bitti. Yani bunu doğrulamış bulundum. Yani yaklaşık sohbet ederken beş dakika falan sürdü. İkinci hususa geleceğim. İkinci hususta cüzdana giriyorum. Cüzdanda spot hesabına giriyorum. Burada e, bizim Binance'da bir hesabımızın olduğunu varsayarsak, bir kripto paramızın, hatta o kripto parayla buraya para atabiliyoruz. Birincisi bu. Şimdi spot hesaptan şuradan yatır, hatta yatırdan Tether biraz maliyetli olabilir. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam e, T R X ağından gönderim yaparsak bin dolara bir dolar mı öyle bir şey bir meblağ ücret kesecekti. Ama biz onu Tron yani T R X coin olarak çevirip T R X coin olarak buraya atarsak sıfır nokta sıfır on üç gibi bir meblağ düşük ücretle buraya atmış olacağız. Yani bizde önemli olan ne? Ne kadar düşük maliyetli bir para transferi yapmamız açısından, yani kripto transferi yapmamız açısından hangi kripto daha düşük meblağlar ödüyoruz transferde, onları bilmek lazım. Şimdi burada Tron ücretsiz diyor hatta, görüyorsunuz. Kopyaladım. Bu ağ adresini Binance'da eğer Tron'unuz varsa oraya kopyalayıp buraya direkt dediğim gibi sıfır nokta sıfır on üç gibi bir meblağ vardı Binance'da en son yolladığımız. O şekilde buraya yollayabiliyoruz ve işlemleri buradan direkt başlayabiliyoruz. Tabi burada çok var ağ olarak. Yani en bilindik E R C yirmi Ethereum'un zaten altyapısını oluşturduğu ağ ve Tron. Yani ikisinin ağı çok çok güçlü olduğu için bu şekilde de yatırım yapabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, bu bir yatırım aracı değil, e, yatırım tavsiyesi de değil hatta. Sadece sizlere nasıl olacağını burada göstermiş bulunuyorum. Hatta buradan kripto aldan da banka transferi, onlara da hemen bir değineyim hazır buraya değinmişken.
Ne diyor? Bir saniye, hemen bir Türkçeleştireceğim ben de. Ultra düşük olanla yüzde sıfır nokta sıfır sekize kadar düşük işlem ücreti oranı diyor. Desteklenen para birimi mesela Türk lirası yokmuş banka hesabında yollarsan. Bunu geçtim. Çünkü dijital para birimini satın al. Ama bir saniye, hemen sorumluluk reddi. Yanlış yaparsak diyor sorumluluk kabul etmiyoruz diyor. Dediğim gibi T R yok herhalde, evet. Maalesef ki T R yok. O yüzden bunu eledik. Burada var mı? T R'ye varmış. Bu şekilde de banka havalesiyle de bunu yapabiliriz. Şunu seçtikten sonra beş yüz liralık ne alacaksak burada coin direkt o anki işlem ücreti ne kadarsa onun o kadar coin'ini satın alabiliyorsunuz. Bu böyle. Bir de mesela Binance'tan para transferi ettik. Hemen işte beş saniye on saniyede geçmiyor. on beş dakika, yirmi dakika, yirmi beş dakikada geçmiş oluyor. Şayet ki kontrol edin yanlış yazmadığınıza dair. Eğer ki bir yanlışlık yoksa, eğer ki daha da geçmediyse burada tekrardan söylüyorum, canlı destekten şuradan yardım alabilirsiniz. Şuradan canlı destekten veya Telegram gruplarından yardım alabilirsiniz. Bu işlem bu kadarsa direkt şimdi ben size piyasalardan hafif Gate nokta i o'nun coin'ini de değineceğim size. beş nokta altmış üç dolardaymış. yüzde dört elli dört, yirmi dört, hatta dört altı, yirmi dört saatteki bir değişimi varmış. Şimdi trade diyeceğim ben ki bir görelim bakalım. Şimdi bu biraz kafanızı karıştırabilir ama eğer ki bu işlerle uğraşıyorsanız aşina olduğunuz bir konu aslında bunlar. Sol taraftakileri gördüğünüz üzere coinler veya altcoin'ler. En sağda komple, e, gerçek zamanlı işlem hacmi. Soldakilerde satıcılar, alıcılar olmak üzere ikiye paylamışlar. Şimdi burada ne alacaksak ona göre işte al, ne kadarsa yazıyoruz. Stop order'ı koyabiliriz burada. Hatta gün koyabiliriz. Kaç günde gerçekleşmesini istiyorsak. O, o meblağa düşene kadar üç gün geçecekse üç günü seçebilirsiniz. Aynı şekilde karşıya da satta da stop emri koyabilirsiniz. Bunları koyduktan sonra, al satı yaptıktan sonra aşağıdaki emirlerinden de buradan da takip edebilirsiniz. Bunları sizlere bu şekilde göstermiş bulundum. Ayrıyetten bir de bakın bir önceki konumlarımızdan biri N F T'ydi. Burada da N F T'ler var. Aslında konumuz değil ama çok geniş kapsamlı bir aslında Gate nokta i o. Startup'ları var mesela. Startup'larda ise Tabii açarsa. Heh, açtı. Startuplarda hedef otuz bin dolar. Ön ısıtma diyor. Bir tıklayayım mesela, bunların hepsi tamam, tamamlanmış. elli bir bin dolara, elli altı bin dolara. Bunların hepsi hallolmuş, tamamlanmış. Bunlar da al sat işleri. Kripto, altcoin olarak düşünün. Bu startup'a geldiğimizde burada ön ısıtma var. Tıklayamıyorum. Sebebi bir, K Y C iki doğrulaması istemekte. Ben yapmadım. iki, bizden level ve level bir, level iki vesaire istemekte. Sebebi leveller açıldıkça bunlara girebiliyorsunuz. O levelleri de nasıl elde ediyoruz? Gate nokta i o elimizde bulundurmak zorunda kalıyoruz. İşte on beş, yirmi, otuz, elli Gate nokta i o gibi. beş dolardan beş nokta altı dolardan hesap edersek yaklaşık iki yüz elli dolar civarı Gate nokta i o elimizde bulundurmak zorundayız bunlara girebilmek için. Birincisi bu. Bunlar ne işe yarıyor? Airdrop olayı. Airdrop ise Türkçesi aslında küçük para birimlerine karşılık işte token ve coin vermek anlamına da gelebiliyor airdrop. Geniş anlam tanımı var. O yüzden başlı başına aslında bir konu. Bunu da bir sonraki yayında değinebilirim. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça